Toplu Konut İdare Başkanlığı Ağrı, Amasya, Ankara, Bitlis, Diyarbakır, Düzce, Edirne, Elazığ, Erzincan, Eskişehir, Giresun, Hatay, İstanbul, İzmir, Karaman, Kayseri, Kırşehir, Kocaeli, Mardin, Nevşehir, Sivas, Şanlıurfa, Trabzon, Van, Yalova ve Yozgat illerinde yüz sekiz adet arsayı satışa sundu. Toplam bir milyon yüz on dört bin yüz seksen yedi metrekare büyüklüğünde yüz sekiz adet olan ve muhammen bedeli yaklaşık yedi yüz otuz dört milyon T L olan arsalar açık arttırma yöntemiyle satılacak. Satılacak arsalar arasında Düzce'de bir süre önce yıkılan ve bazı yapıları kaldırılan film platosunun bulunduğu alanda yer alıyor. Müzayede on dokuz Temmuz iki bin on sekiz tarihinde Perşembe günü saat on üçte TOKİ'nin Ankara Bilkent merkezindeki ve TOKİ İstanbul Hizmet Binası'ndaki konferans salonunda gerçekleştirilecek.